Elektrikli süpürgemiz ortadaysa temizliğimiz başlasın o zaman. Cümleten selamünaleyküm. Elmas'ın Hayatı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Aksaray altmış sekizden herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun. Bugün ben temizlik yapacağım. Kış temizliği. Şöyle İbrahim Efe'nin ödev masasını alalım. Bu araba fırçası. Şu stropiyerler biz soba yaktığımız için onlar böyle örümcek sallanıyor arkadaşlar. Köy yerinde yaşayanlar bilir. Ee, sobanın şişiyle, isiyle oluyor. Ama e, böyle bir şey var. Hani sallananlar gözüküyor. Tozdan oldu herhalde. Biz biliyorsunuz yazın fazla salonumuzda oturmuyor. Hatta hiç oturmuyor. Balkonumuzda oturuyor. Eve hiç girmiyor. Yine de şöyle bir temizlik, bahar temizliği diyelim. Sonbahar temizliği yapalım. Bununla yazı buluruz inşallah artık. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şöyle gördüğümüz yerleri bununla birlikte alalım. Ben bu şekilde dört bir etrafını sileyim arkadaşlar. Daha sonra evimizi süpürme işleminde görüşürüz. Sevgili takipçilerim, ben öyle gözüken sallanan karaları aldım fırça yardımı ile. Şimdi perdelerimi çıkaracaktım ama ayaklı merdivenin e, aşağıda salça koyduğum yere salçaları karıştırmak için koydum, koymuştum. O da büküldü. Şimdi merdiveni aramayayım. Bir dahaki temizliğimde inşallah perdelerimi çıkardırım. Zaten o kolay. Hem çıkarsam bile şimdi takması mesele. Ayhan da yok evde. Ali'nin yanına gitti bugün. Ben şimdi normal bir temizliğimi yapayım. Kanepelerimin altından ağrı. Halımı dışarı götüreyim, balkona bir sirkeleyeyim. Bu kanepelerin altını çektireyim. Şöyle viladayla. Viladam da burada hemen hazır canlarım. Güzel bir temizliğimi yapayım. Daha sonra temizlenmiş halini sizlerle paylaşayım canlarım. Sevgili takipçilerim, Vilada aynı durduğu yerde duruyor gibi ama değil. En sevdiğim bölüm viladanın dışarı çıkması. Şöyle göstereyim.
Pencerelerin önlerini güzelce sildim. İç kısımlarını da sildim. Sadece dışı kaldı. Dışı da e, pencere demiri olduğu için elim pek girmiyor canlarım. Halımı da sirkeledim. Onu da şimdi biraz sonra kurusun biraz. Şöyle halımı da sereceğim. Salonumun temizliği bitti. Sıra diğer odalarıma geldi. Canlarım şimdi çocuk odasına geçtim. Şöyle bazaları birbirine çekerek alt kısımlarını çektiriyorum ve siliyorum. Daha sonra e, bazanın başlığını siliyorum. Pencereyi falan sileceğim. Ayhan'ın bazasının başlığı yok. Kırıldı. Şöyle göstereyim. O da burada duruyor canlarım. Şu e, takma yeri gevşemiş herhalde. Onu aslında aldığımız yere bir göstersek belki tamiri olur. Eğer olmazsa bunun yenisini alacağım şu başlığın. Çünkü bazası Ayhan'ın acer. E, bu arada Aksaray'a falan gidersek bunların üzerine böyle pofuduk battaniye şeklinde, pike şeklinde örtü almayı düşünüyorum. Çünkü bu şekilde örttüğüm zaman e, sanki düzensiz gibi gözüküyor. İkisi aynı renk aslında ama olsun. Buranın halısını da dışarı atacağım canlar. Erkek çocuğu olduğundan mı bilmiyorum. Üstlerini falan çıkardıklarında kıyafetlerinden acayip böyle pofuduk şeyler dökülüyor. Aslında İbrahim şimdi ödev yapacaktı. Şöyle göstereyim. Ee, ödev masası burada ama anne karnım ağrıyor dedi. Ben de biraz dinlen ondan sonra yap o zaman dedim. Şimdi ben buranın halısını dışarı atacağım. Bir sirkeleyip geleyim. Allah'tan halılar çok hafif. E, bazaların altını çektireyim. Çocuk odasını zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Pek dağınık değil. Kıyafet de yok. Gardıloplarını geçen gün temizlemiştim. Şöyle göstereyim. Gardılopları temiz. Bundan sonra yatak odama geçeceğim. Daha sonra koridor, mutfak, tuvalet derken inşallah bugün yine akşam yaparım. Bana kolay gelsin. Bu videonun devamında görüşürüz canlarım. Kar hemen eridi.
He.
Şapkanı niye giymedin ya? Yürü yürü al.
Anne. Yok anne. Bak biz biz bacıda tutuyor.
Soğuk anne.
Tutuyor.
İbrahim Efe bacamızı bir göster anne nasıl tutuyor dedi. Bir bakın bakalım sevgili takipçilerimiz.
Gözüküyor yani.
Koyunların kermesi yanıyor şu an. Sıcacık evimiz.
Bir de şu karımızı götür anne.
Ayhan gelmedi.
Kara bak.
Bir de karımızı gösterecek misin?
Ya.
Cümleten selamünaleyküm sevgili takipçilerim. Elmas'ın Hayatı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Tavuklarım da geliyor peşime.
Fıstığımız da geliyor bize.
Bak yine seni dırmalayacak yine. Vallahi dırmalayacak İbrahim Efe. Ben bugün e, kayınvalidemgile gidiyorum.
Bu kanadı bile bak.
<coughs> Şöyle biraz çıtlık aldım. İbrahim'in telefonunu aldım. El işimi aldım. <coughs> Anneciğim çamura girme.
Ayakkabıma bir şey olmuyor.
iki üç gündür evdeydik. Pek bir yere çıkmıyorduk sevgili takipçilerim. İbrahim Efem'le çıktık. Ayhan gelmedi yine her zamanki gibi. İbrahim, izleyicilerimize bir şey söylemek istemiyor musun annem?
Efendim sadece like atıp abone olursanız bize yeter abiler. Zil butonunu açmayı unutmayın.
Vay kurbanlar olurum ben sana yaradanıma. Fıstığımız da geliyor.
O sonra koya kadar.
Tavuklarımız, cücüklerimiz, kedimiz, köpeğimiz hep biz çıktık mı arkamıza gezmeye geliyor.
Kedimiz, köpeğimiz, bir tane köpeğimiz kaldı. O da Lady'miz.
Evet. Katları biliyorsunuz. Bacım verdik.
Benim arkadaşım.
He. Fıstığı bir göstereyim sizlere. Sen de geliyorsun değil mi annem?
Kartopumuz da burada.
Elin üşür annem. Elin üşür İbrahim'im.
Anam düştü.
Fıstık. Fıstığım sen de mi geliyorsun kız? Yine güzelleştin ha.
Ben beyaz bir de bak renk.
Bak hele sobamız nasıl tutuyor İbrahim Efe.
Ay renkle söyleyeyim mi bak? Beyaz, kahverengi, beyaz, siyah bitti.
Evet.
Bir de turuncu.
Fıstığın renkleri mi? Fıstığın renkleri mi?
Hı.
Ha.
Hep renkleri var benim.
Kar hemen eridi. Şöyle dağların eteğinde kaldı sadece.
Benim elimde de kaldı.
Elin şimdi üşür. Hadi bırak onu.
Kotaleyim mi şunu?
Yollarda güzel şeyler görürsem sizlerle paylaşırım sevgili takipçilerim.
Oho kar uçtu, parçalandı.
Bu videomun devamı nasıl gelir bilmiyorum. Belki orada e, çekim yaparım, belki yapmam. Çünkü biliyorsunuz hani e, kayınvalidemgilde kanalı olduğu için onlar da çekim yapıyor. Genelde ben zaten evimde içeriklerimi buluyorum kendim.
Bak bak. Nasıl koşuyor?
Fıstık da görüyorsunuz, o da geliyor.
Koya kadar gelin.
O zaman ne diyelim, bu videonun devamında görüşürüz canlarım. Arkadaşlar biz şu an bayağı geldik. Şimdi Serkan aradı. Arabayla gelin götürüm diye.
Yok ya biz
Ben istesem Ayhan'ın motoruyla da giderdim. Ben yürüyüş yürüyüş yapmak istiyorum değil mi İbrahim Efe?
güzel yürüyüş yap. Fıstıkla yürüyüş yapıyor bizim gibi.
Evimizden bayağı bir uzağa geldik. Şöyle göstereyim. Ama e, fıstık hala pes etmedi.
Gitmez.
O da geliyor. Kızım hadi evimize git fıstık. Kaybolun annem. Hadi git. Gel İbrahim.
O geliyor, o geliyor.
Hava biraz bulanık gibi. Hafif yağmur atıştırıyor.
Hı hı.
Ee, yürüyüş çok güzel gerçekten ama şöyle nefesini çektiğin zaman içine, evet,
Bak. Anne. Bizden belli buradan. Kar, yağmur değiyor.
su damlalarına değil mi?
Hı hı.
İçine çektiğin zaman soba dumanı geliyor sevgili takipçilerim. Şöyle e, tekrardan bayrağımızı asmışlar, görüyorsunuz.
Bak Allah'ım.
Kalemize.
Normalde e, bayağı bir fırtınalı günlerde yırtılmıştı bayrağımız.
Ama neyse.
Çok da mutlu oldum görünce. Fıstık. Hadi git kızım. Hadi annem fıstık. Evimize git evimize. Baba niye gidiyor biz? Hadi git.
Bak bak.
<laughs> Bizden önce gidiyor fıstık yine her zamanki gibi.
Sütü sütü geliyor. Ay şu iyi ağacı.
Şu demircimizin eski evlerine de gerçekten bayılıyorum. Tarihi şeylere arkadaşlar. Zaten beni izleyenler bilir. Böyle tarihi eski şeylere çok böyle bir hevesim var.
Püsürmüş mü var hocam?
Huzur buluyorum.
Püsürmüş mü?
Keşke şapkanı giyseydin annem.
Benim ayakkabım su geçirmiyor ama şuraya gelince şuraya bir şey var ya, orada giriyor.
Evet. O zaman suya girme anneciğim.
Hadi. Bak gel daha gel. Kız git. Bu da peşin geliyor bir keresi.
Hı.
Arabaya geliyor buraya ara.
Üşüdü mü kulakların? Kızarmış ama.
Kızarmış mı?
Hı.
Üşüme daha bu kadar bu.
Ben şöyle biraz hızlı hızlı yürüyeceğim. Yürüyüş epeydir yapmıyorum. Bayağı kilo aldım. Kilo aldığımı da biliyorum sevgili takipçilerim.
Allah Allah Allah. Bu yürüyor bunu hızlı.
Nereden biliyorsun derseniz hem kıyafetlerimden dolayı biliyorum hem de e, oturup kalkarken normalde oturduğumda belimde hiç ağrı hissetmiyordum. Artık oturduğum yerde de sıkıştırma yapıyor belim. O yüzden zayıflamaya karar verdim. İnşallah <laughs> en kısa zamanda zayıflayacağım, değil mi İbrahim?
Şeyden çatılarına bak anne. Şurada kar var, şurada var, şurada var, şurada var.
Güzel mi? Ha, evet.
Bizim evde çatısına çıkarmış. Bak bak senin tepemiz orada bak.
Hı hı.
Hep kar.
Yürürken nasıl çekim oluyor bilmiyorum. Ama anca bu şekilde çekim yapabiliyorum.
Şuradan bir yardırayım ben aşağıda koşayım.
Hı?
Koşayım mı?
Biz yürüyüşü bayağı hızlandırdık çünkü e, karıyla dolu yağmaya başladı. Fıstığımızı da şu duvarda bulduyduk yavruyken.
Şurada bak. Şurada.
Aynen.
Böyle elimi tutup ağlıyordu.
Fıstık hala gelmeye ısrar ediyor bak.
Kokusunu aldı.
Hadi git evimize hadi. Fıstık.
Islandı.
Hadi annem ıslandın, git evimize. Ha bu arada ben fıstığa annem diyorum. Ee, bir tane takipçim yazmış. Ee, insan modernleşince kediye nasıl annemdir? Anneler bu kadar mı değersiz diye. O takipçim beni tamamen yanlış anlamış. Hatta ona cevap da yazdım. Benim annem bu dünyada en değerli sahip olduğum sevgi dolu insan. O yüzden e, biz annem dediğim zaman yani kedi benim yavrum oluyor. Ben onun annesi oluyorum. Tamamen kendimle alakalı. Annemin hiçbir şeysi yok yani annem dediği zaman. Hatta e, bu arada Derman ablama da yazmış o yorumda. Derman bacımla ikiniz annenizi bu kadar mı küçümsüyorsunuz diye.
Bunu da burada belirteyim canlar.
Bakalım neresi?
Şöyle yolun kenarında da kardan adam gördük.
Benim arkadaşım yapmış.
Bunun bir şarkısı var, biliyor musun İbrahim Efe?
Kardan adam eridi.
Yok kardan adam yaparım.
Gözlerim yapmış.
Burnuna.
Burnuna neydi ben bilmiyorum.
Ne var burnunda?
Burnuna havuç takarım.
Böyle şarkısı var bunun. Kollarında yapmışlar. Nasıl olmuş ya?
Emirhan yapmıştı bunu.
Dur da resmini çekeyim.
Burada Emirhan yazıyor.
Geldik. Yorulduk canlar. Gerçekten yürümek güzel ama insan nefes nefese kalıyor.
İlk filmde yol şey yaptık. Yağmur kararına kadar.
Isındık. Ha canım oğlum benim.
Gidene kadar yaptık.
Şöyle İbrahim'e meyveli yoğurt aldım. Ben de kendime lavabo, lavabomun şeysi bozulmuş arkadaşlar. Onun bir e, böyle vidalı yeri vardı. İçine pislik kaçmaması için onu alıyordum süze. Lastiği eskimiş. Bunu gördüm. İnşallah e, iyi olur. Seversem sizlerle de paylaşırım.
Çalışırsa olur.
Biz şimdi geldik yürüye yürüye. E, fıstığa çok üzüldüm. Fıstık bu asfalta kadar geldi. Bizi takip etti. Gerçekten bir hani e, bazıları hayvan olarak görüyor onları. Ama aslında onlara bir mama, bir ekmek, bir su verdiğimiz zaman onlar bizim evladımız oluyor. Değil mi İbrahim?
Evet.
Nefes nefese kaldım İbrahim.
Hı, ben de.
Yine eski evimiz burası da. Hatta şurada Serkan Ayhan yazıyor.
Hani?
Ayhan yazmış bunu küçükken.
Hani anne ben görmüyorum.
İyi bak. Ayhan, Serkan.
Gözükmüyor ki.
Anneciğim orada yazıyor ya.
Ha gördüm bayağı. İki tane şey yapmış abim.
Ha, o E. O zaman Ayhan el yazısını, el yazısıyla öğrendiydi. Şimdi Allah'tan İbrahim Efegil'in öyle el yazısı problemi olmadı. Görüyorsunuz buralarında karlar erimiş. Bura fazla güneş görmediği için az kar yağardı. Yani az erirdi karı. Bizimkilerin sobası tütüyor.
Yunus, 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 Z, Ziza,
Şöyle tarihi evlere sonunda geldik.
Zizo, Za,
Uzak görünen yerler bazen imkanlar olduğu zaman yakınlaşıyor.
Ziza.
Evde mi ki bizimkiler?
Bizim şey nerede?
Aç.
İnternet nerede?
İşte.
Ha.
<clears throat> Aç kapıyı, evdeler bak bir. Biz telefonu açmadan geldik.
Gel gel açık gel.
Allah İbrahim.
Bismillah.
Sakar İbrahim.
Patlamadı iki de.
<laughs> Aynı halde değil, telefon kaptığı gibi kaptın.
Ama, ama bu ama bu kırmış.
Sen mi geldin? Hı, fıstığı getirseydik ikiniz dururdunuz burada.
Mehmet, ama.
Fıstığı getirseydik ikiniz pencere önünde otururdunuz.
Ee,
<laughs> O da geldi de şu şey ara asfaltın orada geri gitti.
bu da bizim kızımız. Bu da bizim Esmoş'umuz.
Esmoş vardı da.
Adını, adını ben Esmoş koydum. Başka ne koyayım? Aklıma o geldi.
Babaanne şile koyabilirdin kızsa.
Ne ördün?
Vallahi ne olayım?
Elmas koyabilirdin.
Selamun aleyküm, hoş geldiniz.
Yatıyor muydun? Gözlerin biraz olmuş.
Yok. Şey döküyorum, ilaç bir şey diyorum.
Ha damlama.
He.
He, biz de aklımız buyurdu buraya geldik.
İyi etmişsiniz.
İbrahim Efendi Ayhan gelmedi.
Niye?
Üşüdün mü? Kulakların hem kızardı. Anne sözü dinlemiyor. Sana dedim şapkanı giy oğlum dedim.
Üşümüş, üşümüş. Üşümüş çocuk.
Çiçeklerin de iyi büyümüş. Şu babamın arkasında iyi büyümüş.
Ha? O iyi oldu da şunlar olmuyor.
Şu da iyi kılıç.
Ha.
Şu.
He.
Şu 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 da iyi. Anne şunu gördün mü?
Afiyet olsun İbrahim.
Hangisi güneyim de güneşine de görür, hiç olmuyor.
Soğuk mu?
Yarın hastalanır, ılısın da öyle yiyor.
Soğuksa azıcık ılısın.
Doğru yani.
Sobanın altında da çekirdek var. Milli hazinemiz.
Babaanne Emre arkadaşım kardan adam yapmış.
Ben de koydum geldim.
İyi, yapar.
Yolun kenarına iyi. <laughs>
Kapıya yaslamış.
Vallahi fırına da patates attım, sanki sizi bekliyormuş.
Ah. <laughs> Bir bakın.
Bak Karacan'ın yiyenleri gördün mü? <laughs> Elcik var hadi yavrum.
Bakayım.
Patates atmış vallahi, görüyor musun? Kalbim nerede temiz vallahi.
Vallahi.
<laughs> Zaten annem buraya geldi mi
İşte görüyor musun?
Ya.
ben patatesi pek severim ya, gelince bir atar bu.
Makarna pişireceğim. Azıcık da patates atayım dedim.
<laughs> Ben de azıcık çıtlık getirdim vallahi. Sana ne evde bir şey yoktu.
He. Aman ne getireceğim?
Annem koymuş akşam ıcığını da sana koydum sen seven diye.
İyi sağ olsun, Allah razı olsun.
Anne hoş geldin bana.
Ellerine sağlık Dünür.
Dünür yok, İzmir'e gitti akşam.
Oradan baksın gitti diye.
<laughs> Kocan çıkar anne. Biz geldik arkadaşlar. Görüşürüz o zaman.